Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi Robot Vacuum S10 Plus'ın tanıtımı için buluştuk. Şimdi arkadaşlar <laughs> ben bu robot süpürgeleri açıkçası yıllardır almamak için karşı biri olarak resmen direniyordum. Çünkü çevremden aldığım yorumlarda işte mobilyaların altına giremiyor, yok halılara çıkamıyor, oraya takılıyor, perdeyi çekiyor gibi bir takım sözler duyduğum için hiç alma taraftarı olmadım. Ancak teknoloji o kadar gelişti ki şimdi robot süpürgeler de kendini bir o kadar geliştirdi. Artık bu robot süpürge hem lazer hem de öndeki kamera sistemi sayesinde çok güzel bir şekilde halılarınızı, işte halı üzerindeki herhangi bir nesneyi, objeyi algılayabiliyor ve iddia edildiği üzere onlara çarpmadan engelleri aşabiliyor. Ancak tabii ki biz bunu test ettikçe göreceğiz. Şimdi sizinle <laughs> Robot Vacuum S10 Plus'ın kutu açılımını yapacağız. Bu Xiaomi'nin 2023'te çıkarmış olduğu Türkiye'ye giren en yeni modeli. Ancak birkaç gündür araştırmalarımda internette X10 modelini gördüm. Yine Xiaomi'nin Robot Vacuum X10 diye geçiyor. Bu X10 modeli arkadaşlar, onun kendisini temizleme istasyonu da var. Bunda sadece şarj istasyonu var. Kendi kendini temizlemiyor. Bunu siz boşaltıyorsunuz. Ama diğerinde kendini temizleme istasyonu var. Kirli ve su haznesinin ayrı olduğu yerler var. Ancak arkadaşlar o robot bana çok pahalı geldi. Ben öncelikle bunu denemek istedim. Eğer hoşuma giderse ilerideki zamanlarda niye olmasın ki, bir teknoloji aşığı olarak ben mutlaka o zaman X10'u da alıp sizlerle inşallah onun da açılımını yaparım. Ama şu an için benim bütçeme bu uygundu ve benim ihtiyacımı da karşılıyordu. O yüzden ben bunu aldım. Hem de hiç robot süpürge kullanmadığım için açıkçası öncelikle bir alıp denemek istedim. Çünkü eğer hoşuma gitmeyecek olursa birden o kadar parayı çöpe atmış olmak var. Yani bir de bu robot tabii ki onun yarısı kadar bir fiyata, en azından biraz daha az üzülürüz arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Şimdi ben bunu hepsi burada üzerinden aldım. Cihaz Xiaomi Türkiye garantili. Ben şu açılımlarda pek başarılı değilim arkadaşlar ama galiba açtım, evet. Şimdi kutu açılımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Galiba şu şekilde çevirmemiz gerekiyor ki kutuyu rahat bir şekilde açabilelim. Evet. Evet, şimdi kutumuzu ilk açtığımızda karşımıza çıkan iki tane, hatta üç parça bir evrak var arkadaşlar. Burada ilk önce tabii birkaç değil bayağı bir dilde yazılmış bir kullanım kılavuzumuz var.
Yine aynı şekilde.
Türkçe var mı?
Evet, burada bakıyorum. Hızlı kurulum. Ama bunlar hep İngilizce arkadaşlar. Kare kod koymuşlar üzerine. Muhtemelen oradan da direkt gidip sayfasından hızlı kurulumu gerçekleştirebiliriz. Ama burada arkadaşlar evet hep İngilizce ve Çince olarak açıklamış.
Şurada çekelim.
Şu şekilde siz de görün.
Türkçe yok. Evet.
Yok, evet, Türkçe yok arkadaşlar. Ama zaten çok basit bir kurulumu var. İngilizceden de rahat bir şekilde anlayabilirsiniz bence.
Seri numarasını kontrol.
Şimdi önce seri numarasını kontrol etmeden önce tabii ki daha neler çıkacak ona bir bakalım. Evet, boş bir karton arkadaşlar. Koruma amaçlı yerleştirilmiş. Evet, kızımız geldi. Evet. Kızımız. Tekerlekleri, evet. Robotumuzun tabii ki kendisi arkadaşlar çok hafif bir robot değil. 3.7 kilo gibi bir ağırlığını görmüştüm internette ama evet, bayağı ağır bir robot. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani şu yanda koruma bantları var arkadaşlar. Cihazı çalıştırmadan önce mutlaka onları çıkarın ama atmayın. Taşınırken takarsınız. Hatta tek tarafına mı koymuşlar yoksa bizim birisi zaten çıkarak içinde kalmış. Şu şekilde. Bunlar da bu oynayan kısmın oynamaması için taşınırken size kolaylık sağlar. Tabii ki bu ana robotumuz. Kızımız, beynimiz. Evet, ondan sonra arkadaşlar kutunun içerisinden bir adet göstereceğim. Şu şekilde kıl fırçası çıkıyor. Şunlar şöyle şeffaf fırça arkadaşlar. Bunu alt tarafa takacağız. Bunun Mop 2 Pro çok övülen modelinde burada bir vida vardı ve vidayla sabitleniyordu. Bu ise pıt yerine oturtturmalı şekilde daha basit bir şekilde takılıyor. Ama umarım bu daha basit bir çıkış sağlamaz. Evet arkadaşlar, bu robotu tercih etme sebeplerimden birisi de aslında bu döner moplar. Çünkü diğer robotların çoğunda bu tek parça ve cihazın alt tarafına şuraya şu kısma tek parça olarak takılıyordu bu diğer robotlarda. Ancak bu robotta bir fark var. Hem basınçlı bir şekilde paspaslama yapıyor hem de birbirinin tersi yönünde dönerek Birbirinin tersi yönünde dönerek sildiği için çok daha verimli bir silme olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Araştırmalarım bu yönde. Zaten benim bu robotu tercih etme nedenlerimden biri de bu silme işlemi. Çünkü benim evimde halılar küçük ve ince. Ben daha çok bu silme işlemini kullanacağım için benim için bu önemliydi. Daha sonra kutusundan çıkacak olan diğer bir şeyimiz. Evet, teşekkür ederim. Kablomuz tabii ki. Arkadaşlar kabloyu da gayet şık ve basit yapmışlar. Tepeye bir adaptör koymamışlar. Şöyle normal fişle takılıyor. Bu benim için daha güzel. Çünkü hafif. Evet, şimdi kızımızın şarj istasyonu. Evet arkadaşlar, şarj istasyonumuz da bu şekilde gayet şık ve güzel bir istasyonu var. Yalnız arkadaşlar şimdi yine diğerlerinden farklı olarak yani bunun önceki modellerinden farklı olarak bu şarj istasyonunda bakın buraya iki ayak yapmışlar. Daha önce şuralara dayanıyordu. Bazen tam yaslanamadığında şarj olamama gibi durumları vardı. Ancak bunda yeni eklenen sistem bakın arkadaşlar şu ikisi. Bunlar direkt orada gördüğünüz şarj şu haznelere, istasyondaki bu haznelere üzerine oturuyor ve şarj olmaya başlıyor arkadaşlar. Bu da çok basit bir şekilde bu şekilde kutu açılımını aynen şu iki mop, bir tane silikon fırça, bir tane kablomuz, şarj istasyonumuz ve kızımızın kendisi olarak tanıtabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunun takılmasını da hemen size göstereyim. Tek kıl fırça. Bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz zaten çıkıntısı hazır. Bunun da içi hazır. Kare bir şekilde şuraya bastırdığınızda tık sesini duyduğunuzda şu anda direkt kıl fırçamız takılmış oldu arkadaşlar. Şimdi tabii biz bunu öncelikle kutu açılım videosu olarak çektik ama daha sonra siz de öncelikle bunu Wi-Fi'ye bağlayıp evin haritalandırmasını çıkardıktan sonra da yaptığı işlevin ne kadar güzel olup olmadığını da tabii ki size tekrardan anlatacağım ama kolay bir sistemi var. Mesela arkadaşlar bir de bunun diğer modellerden farkı bakın şuradaki silikon görüyor musunuz?
Yeni bir silikon şey eklemişler. Parça eklemişler. Bu da aldığı tozu daha öncekilerde hafif de olsa dışarıya veriyormuş ama bu silikon parça sayesinde tekrar dışarıya toz vermemesini sağladığını iddia ediyor Xiaomi firması. Bakın arkadaşlar, çıkarmak için şuraya basıyorsunuz ve bunu yukarı doğru çekiyorsunuz. Dediğim gibi şu parçayı bu cihazda eklemişler. Yine fırçasına baktığımız zaman arkadaşlar fırçası silikon ve fırçadan oluşuyor. Şimdi tek silikondan oluşanların işte bizim gibi evinde evcil hayvan olanlar için çok fazla faydalı olmadığını duydum. Çünkü çekemediğini duydum. O yüzden bunda ikili sistem var. Bu makineyi yine tercih etme nedenlerimden bir tanesi de yine bu ikili sistem arkadaşlar. Bu arada aklıma gelmişken mop sistemini de anlatayım. Mop sistemi de arkadaşlar bakın diğerleri gibi cırt cırtlı olarak yandan geçirme falan değil. Burada otomatik yerleri var. Mıknatısı zaten. Direkt bu buna geçiyor ancak şu mop bezleri cırtlı. Bu da çok hoşuma gitti. İstiyorsanız bunları çıkarıp makinede de elinizde de yıkayabilirsiniz. Aynı zamanda buna göre istediğiniz ölçüde kestirip başka bir bez de bence kullanabilirsiniz. Evet, bunların da oturuşunu size göstereyim. Bakın üstüne getirdikten sonra çok kolay bir şekilde pıt diye bunlar da yerine oturuyor. Bunda da başka yapacak bir şey yok. Çekerken de çektiğiniz zaman da mıknatıslı olduğu için pıt pıt şeklinde zaten elinize geliyor arkadaşlar. Bundaki sistemimiz de bu şekilde. Şimdi size bir de şeyi göstereyim ben. Haznelerini göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde miydi? Evet, bakın şurada. Bu şekilde. Şunu da şuraya koyduğunuz zaman, ama önce tabii ki şu tırnaklarını geçirirsiniz. Sonra şu şekilde bırakırsanız tamam, daha rahat olur. Şimdi arkadaşlar size kızımızın haznesini göstereyim. Şimdi tabii jelatin daha açmadım <laughs> ama açacağım. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Su ve toz haznemiz var. Yine toz haznemiz, evet, çok büyük mü? Hayır, çok büyük bir toz haznemiz yok. Ama günlük bu bizim işimizi görür arkadaşlar. Şu şekilde bir toz haznemiz var. Tabii filtresi var aynı şekilde. Ben bu filtreyi çok fazla yıkama taraftarı değilim. Çünkü evimde daha önce kullandığım dikey süpürgenin de bu şekilde bir filtresi var. Yine onun da bu kadar bir haznesi var ve bu filtreyi yıkadığım zaman performansının çok düştüğünü fark ettim. O yüzden ben filtreyi değiştirdim evimdeki dikey süpürgede ve bir daha yıkamadım. Şu an için dikey süpürgenin performansı muhteşem. O yüzden ben bu hazneyi pek yıkama taraftarı değilim. Evet, yıkanabilir yazıyor. İnternette de Yıkıyorlar, çok gördüm. Ama ben dikeyde özellikle bunu deneyimlediğim için taraftarı değilim. Yine şöyle bir su haznemiz var. 200 milimlik bir su bardağı kadar su alan ufak bir hazne ama bu moplara damla damla su verdiği için özellikle orta seviyede sildiğimizde çok yeterli olduğunu söylüyor kullanan arkadaşlarım. O yüzden bu da bizim için yine ideal. Aşırı derecede büyük bir haznesi olup zaten bunları sırılsıklam yapsa bu sefer iz bırakır, leke bırakır. Yani tam performans alamayız. O yüzden bunun haznesi benim için yeterli. Dediğim gibi zaten bunu günlük boşaltacağız arkadaşlar. Onun için bir sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Ama yıkamadığınız sürece de bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu şekilde de yerine zaten yerleşiyor. Suyunuzu dolduruyorsunuz. Temiz. Daha sonra moplarınızı yerleştiriyorsunuz ve kızınızı salıyorsunuz. Siz de ayaklarınızı uzatıp keyfinize bakıyorsunuz diye umut ederek aldığım yeni evlatçığım <laughs> İnşallah benim yüzümü kara çıkarmaz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Alanlara ayrılmış süpürmeyi ve paspaslamayı başlat.
Evet arkadaşlar, şimdi Xiaomi S10+ vakum robotumuz çalışmaya başladı. Ben bu videomda size şunu göstermek istiyorum.
Biz daha önce haritalandırmayı yaptık. O tamam. Ancak biliyorsunuz bu hem süpürüp hem silme özelliği var ve ben silme özelliği sırasında halıların üzerine çıkıp halılarımı azıcık bile olsa nemlendirmesini istemiyorum. Çünkü kirli bezle sildiği şeyin tekrar halıların üzerinde gezinmesini istemiyorum o bezlerle. O yüzden şu an halı tanıma özelliğini seçtim ve halının tanınması için gerekli olan modu seçtikten sonra çalışmaya bıraktım robotumuzu. Şu anda robotumuz halımızın etrafında gezerek birazcık ilk aşama olduğu için üzerine çıkıp inerek halımızı tanıyacak. Daha sonra ikinci kez çalıştırdığımda, silme ve süpürme modunda çalıştırdığımda bir daha halıların üzerine çıkmayacak ve sadece boş olan parke alanlarını silip süpürüp işini bitirip şarj istasyonuna dönecek. Ama şu an için sizlere göstermek istediğim, özellikle internette bazı yanlış bilgiler gördüm çünkü. Şu anda bakın azıcık da olsa halının üzerine çıktı. Şu an halı çizimi yapıyor. Bunların ekran kayıtlarını da zaten size göstereceğim. Bu odanın daha önce haritasını çıkarmış olmasına rağmen halı tanıma özelliğini o an için aktif edip çizimi gerçekleştirmemişti. Ben haritada bunu gördüm. Ama daha sonra kendisi bu şekilde halıların köşelerinden belirleyerek çizimi yapıyor. Ve bu çizimi yaptıktan sonra da sil süpür modunda çalıştırdığımda bir daha halının üzerine çıkmadan sadece kenarlarından silip süpürüp işlemini bitirecek arkadaşlar. Şimdi keyifle izleyelim ve çizim işlemini de zaten size haritalandırma olarak göstereceğim. Nasıl halıyı belirleyip çizdiğini. İkinci çalıştırdığımızda da artık sanki o alanda bir engel varmış gibi halımıza çıkmayacak. Benim de en sevdiğim özelliklerden birisi olacak inşallah. Görüşmek üzere.
Bir engel olduğunda ne olduğunu da söyleyebilirsin.
Mesela şu an arkadaşlar önüne de bir terlik koyduk. Bunu nesne olarak algılayıp bakın hiç dokunmuyor, görüyor musunuz? Bunların daha alt modelleri, evet onlar da çok güzeller ama onlar biraz daha hoyratça davranıyorlar nesnelere ve onu itip altını da silip süpürmeye devam ediyor. Ancak bakın bu nesne olduğunu algıladıktan sonra hiç dokunmadan etrafından dolanacak ve o nesne bulunduğu yerde aynen duracak. Sizin için de evinizde böyle önemli eşyalar varsa ki özellikle mobilyalar da çok önemli. Mesela tak tuk mobilyaya çarpıp mobilyalarıma zarar verebilir, çizebilir. Ama bu robotun da öyle bir sıkıntı yok. Sensör algılayıcısını gerçekten çok beğendim, nesne algılayıcısını.
Nesneleri çok güzel bir şekilde algılayıp gerçekten ne mobilyalara, ne kapılara, ne köşelere hiçbir şekilde değmeyi gerçekleştirmeden işlemini bitirip yerine dönüyor kızımız. Aşkım şimdi senin ayaklarını nesne olarak algılayacak. O yüzden sen de şöyle rica etsem bu tarafa geçebilir misin? Bakın arkadaşlar, şu an tanıma işlemini halının diğer köşesi içinde yapıyor. Bunu dört köşesinden yapıp halının bir şekilde haritasını çıkaracak ve dediğim gibi bir dahaki çalıştırmamda çıkmayacak halıların üzerine. Tabii süpürme ve silmeyi çalıştırdığım zaman. Bakın görüyorsunuz, terliğe hiç daha vurup itme ya da dokunma gibi bir olayı olmadı. Şimdi onun etrafından geçecek. Bir şekilde dolanacak. Hiç geçecek yer bulamazsa kendisine o zaman başka bir yoldan ilerlemeye devam edecek. Yani ona dokunmayacak.
Şu an halımızın orta kısımlarını da tarama işlemini yapıyor. Bir de arkadaşlar hani evimizde kullandığımız yıkanabilir tarzda ince halılar var. Makineye atıyoruz. Benim bu halım onlardan değil. Yaklaşık 1,5-2 milim kalınlığında ama şage halı da değil. Yani ortalama kalınlıkta bir halı. O yıkanabilir halıları da tanımlıyor. Evet, ama onları tanımlaması oturma odamda o şekilde ve onları tanımlaması veya dokuma ince halılar, ev dokuması halılarım var mesela. Onları tanıması bunun kadar belirgin bir şekilde yapamıyor. Onun için halının böyle yarım metre ya da 20 santim, 20 santim, yarım santim, yarım santim olur mu?
Yarım santim. Yarım santim.
Bayağı bir iç tarafına doğru giriyor. Ve tekrar geri çıkıyor. Tabii ilk tanımlama işleminde de bu halımı nemlendirdiği için benim hiç hoşuma gitmedi. Çünkü baktığınız zaman düşünsenize halının her kenarından ya 20'şer 30'ar santim içeriye girdiğini o halıyı tanıyabilmek için. Böyle olunca da ne olmuş oluyor? Hemen hemen halımızın
Süpürme ve paspaslama tamamlandı.
tamamını şu anda tanımlama işlemini bitirdi cihazımız ve yerine gidiyor. Bay bay Pakize. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs>